Daha yeni savaştan çıkan ülke çıldırdı. Türkiye'nin kapısını çaldı. İntihar İHA'sı üretilecek. Daha yeni bir savaşı atlatan ülke, Türkiye ile anlaştığını duyurdu. İki ülke, insansız hava aracı, İHA, intihar amaçlı İHA, kamikaze drone ve hayalet uçak üretimi için ortak bir tesis kuracak. Türkiye ile Pakistan, savunma sanayinde kritik bir işbirliğine daha imza atıyor. İki ülke, insansız hava aracı, İHA, intihar amaçlı İHA, kamikaze drone ve hayalet uçak üretimi için ortak bir tesis kurma kararı aldı. Anlaşma, yüksek teknolojiye dayalı askeri sistemlerde ortak geliştirme, üretim ve ihracat hedeflerini kapsıyor. Kurulacak tesisin, her iki ülkenin de savunma sanayi kapasitesini önemli ölçüde arttırması bekleniyor. Üretilecek sistemlerin, özellikle elektronik harp kabiliyetleri, radara yakalanmayan tasarımlar ve yapay zeka destekli saldırı mekanizmaları gibi ileri düzey teknolojilere sahip olacağı bildirildi. Yetkililer, bu işbirliğinin sadece askeri değil, ekonomik ve teknolojik olarak da iki ülke arasında yeni bir dönemin kapısını aralayacağını belirtti. Proje, Pakistan'ın savunma altyapısının güçlenmesine katkı sağlarken, Türkiye'nin ihracat potansiyelini de artıracak.